Güreşe Dair'den herkese iyi akşamlar. Atasporu güreşlendiği zaman Türkiye'nin yurt içinde ve yurt dışında en geniş kapsamlı programı Güreşe Dair sizler için bu hafta yine dop dolu. Ama tabii çok uzun soluklu bir Büyükler Dünya Şampiyonası'ndan sonra öte yandan da tabii yağlı güreşlerin peş peşe ardına verdik biliyorsunuz. Avcılar'ın Türkiye'de ilk defa gece güreşleri yapan Avcılar'ın arenasından tabii Mustafa Değirmenci Belediye Başkanımızı saygıyla anarken Hasan Yarbasan yılların güreş ağası büyük bir konukseverlikle Avcılar Arena'da Türkiye'nin birbirinden ünlü baş pehlivanlarını Avcılarlı güreş severleri, hatta İstanbul'un güreş severlerinin arenasına çıkartmıştı. Bu güzel görüntüleri verdik. Peşinden tabii Malkara'da da sevgili Birol Kaya Belediye Başkanı, tabii orada Sayın Ahmet Oflas'ın Kırkpınar özellikle heyecanını yaşatacak derecede baş pehlivanları oraya getirmesi güreş ağasının. Bu görüntüleri ekrana getirdik ama bugün Fatih Alabacak biliyorsunuz Kırkpınar'ın özellikle baş altı pehlivanlarından, bugünün başarılı antrenörlerinden. Tabii Sayın Alabacak aynı zamanda da biliyorsunuz Antalya Belek Belediyesi'nin antrenörlerinden. Daha büyük özelliği ise son zamanlara damgasını vuran Mehmet Yeşil Yeşil Antalya'nın yetiştirmiş olduğu star baş pehlivanlardan ve onun antrenörlüğünü zaman zaman da mentörlüğünü yapan çok değerli bir antrenör bu akşam konuğumuz. Tabii Güreş Federasyonu neler oluyor? Sayın Spor Bakanı, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç son zamanlarda önemli toplantılar yapıyor. Bu toplantıların rutin hale gelip realitelerinin önde konuşulacağı bir aylık periyotlara yayacağını söylüyor ve tabii 60'ın üzerinde Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri atamaları yapıldı ve Sayın Bakan Kılıç özellikle bu rutin toplantıların Gençlik ve Spor İl eski adıyla bugünkü bakanlık Spor İl Müdürlerinin rutin toplantıları halinde Türk sporunun geleceğine yakından mercek altına alan bu toplantıların ilkini yaptı. O toplantıda bütün federasyon başkanları da oradaydı ve tabii onların fikirleri soruldu. Yaklaşan Londra öncesinde tabii bir yandan olimpiyat kotaları, bir de olimpik derecede sportif başarıların getirilmesi için neler yapılmalı masaya yatırdı. Kısacası Sayın Kılıç kılıcını çekti. Türk sporunu dünyaya nasıl tanıtacaksak onun hizmetini hep beraber vereceğiz. Çünkü Türk sporu çok büyük bir aile dedi. Evet, biz hemen sözü Sayın Fatih Alabacak'a vermek istiyorum. Sayın Alabacak, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Tabii sizin önemli de bir misyonunuz var bir yanda. Tabii Mehmet Yeşil Yeşil'le kanallarda dünya sporunda Türk güreşini tanıtıyorsunuz. Ama önce sizi bir tanıyalım. Tek Rumeli TV ekranlarında özellikle Fatih Alabacak kimdir efendim?
1976 Kahramanmaraş doğumluyum. Babamın, dedemin güreşçi olduklarından dolayı küçüklüğümüzden beri güreşin içerisindeyiz. 13-14 yaşından itibaren güreşmeye başladım. Yıldızlarda, gençlerde, büyüklerde, her kategoride büyüklerde derecelerim var. Uluslararası maçlarda güreştim, askeri olimpiyatlarda takıma girdim, güreştim. Son 7-8 yıldır da yağlı güreşle ilgileniyorum. Mehmet Yeşil Yeşil'le de 2005 yılından beri tanışıyoruz. Kendisiyle antrenör öğrenci ilişkisinden çok abi kardeş gibiyiz. Onunla birlikte birbirimizden iyi anlaşıyoruz. İşte hem antrenörlüğünü, hem mentörlüğünü, hem psikolog, her şeyi de birlikteyiz. O da güzel başarılar elde etti. Hem minderde hem yağlı güreşte. Aynı zamanda İstanbul'da Bayrampaşa Tuna Lisesi'nde beden eğitim öğretmeniyim. Bu 13. yılım. Orada da öğrencilerimiz çeşitli branşlarda Türkiye şampiyonlukları, dünya şampiyonlukları yaşıyoruz.
Evet. Tabii değerli izleyiciler, Bayrampaşa Tuna Lisesi'nin birden fazla branşlarda, olimpik branşlarda sporcu yetiştirdiğini kim bilmiyor ki, biliyorsunuz. Futbolda, karatede, yüzmede, son zamanlarda atasporu, güreşte çok önemli mesafeler kat eden önemli liselerimizden. Burada hem lise müdürümüzü, okul aile birliği başkanlarından Yasin Bey'i ve tüm diğer hocalarımızı, sporcularımızı şimdiden kutluyoruz. Efendim tabii özellikle Ankara'da geçtiğimiz haftada Güreş Federasyonu veteranlar özellikle güreş müsabakalarına ev sahipliği yaptı Ankara Aski. Oradan güzel görüntüler gelecek. Tabii bu arada bağlantılarımız olacak. Bu güzel görüntüleri biz size DSF olarak ekrana getireceğiz ama özellikle İstanbul'da güreşin il temsilcisi ve aynı zamanda serbest güreşin milli takım kamp müdürü değerli Halil İbrahim Oktay Efendim telefonda olacak. Halil İbrahim Bey'in vereceği bu güzel bilgilerle sizi Ankara'ya getirmiş olacağız. Bakalım Ankara'da neler yaşanmış, bu şampiyona nasıl geçmiş. Evet Sayın Alabacak, öncelikle 650. Kırkpınar tabii nasıl geçti birazcık Kırkpınar'da yine Antalya Belek'in tabii başarısı söz konusu ve sevgili Ali Gürbüz bir sene ve 649'da da yine orada Mehmet Yeşil Yeşil'le çok uzun süren puanlamalarla sonrasında da tabii neredeyse hava kararma noktasında kemer Antalya'ya gitmişti. Birazcık bu seneki Kırkpınar'dan bahseder misin?
Bu seneki Kırkpınar, Mehmet Yeşil Yeşil son 2 yılın Kırkpınar baş pehlivan olduğu için 3. kemeri de alması bekleniyordu. Fakat sezon başından itibaren Ali Gürbüz çok formda olduğunu, çok iyi formda olduğunu gösterdi. Birçok yerde birinci oldu. Kırkpınar'da da Mehmet Yeşil Yeşil Kırkpınar'ın flash ismi Fatih Atlı'yla çok zorlu geçen, çok güzel geçen bir müsabaka yaptı. Ama sonunda kaybetti. Yarı finalde de Fatih Atlı'yı Ali Gürbüz yenerek finale çıktı. Finalde Kırkpınar'ın 2004 yılından beri 3 defa ayrı ayrı kemer almış en iyi güreşçilerinden birisi olan Recep Kara ile karşılaştı. Çok zorlu geçen bir müsabaka sonrasında Recep Kara'yı yendi ve altın kemer yine Belek Belediyesi'ne Ali Gürbüz tarafından alındı. Belek Belediyesi yağlı güreşte çok iyi sporcular var kulübünde. Hocalarıyla birlikte çok güzel uyum içerisinde çalışıyorlar. Yağlı güreşe en çok hizmet veren kulüp.
Evet, birazcık şöyle yapalım o zaman. Tabii nefes kesen müsabakalar oldu ama inan Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan final seyredemedi.
Evet.
Çünkü bir kol bağlandılar birbirlerine.
Evet.
1 saat 5 dakika ben saat tuttum.
Evet.
Belki biraz oynayabilir dakikalar ama gel gelelim İstanbul Avcılar'da gece güreşlerinde muhteşem bir final yaşandı ki o da çok uzun sürdü. 40 dakikayı geçti ve inanır mısın Recep Kara ve Ali Gürbüz kıran kırana müsabakalar yaptılar ve Recep Kara sonunda arenada alnından öptü Ali Gürbüz'ü. Çok anlamlı açıklamalar yaptı biliyorsun.
Evet.
Biz dedi kardeşimizi yine yenemediysek ben onu alnından öpüyorum. Demek ki bizde biraz eksikler var. Çok çalışacağız. Bu mücadeleyi tatlı bir rekabetle devam edeceğiz derken süper fair play mesajları verdi. Bu konuya ne diyorsun?
Recep Kara zaten katıldı, yani baş pehlivanlıkta güreşti 2004 yılında kemeri aldı. Herkesi çok rahat bir şekilde yendi. Daha sonra Yıllarda da yine kemere aldı, bir sakatlık dönemi geçti, milli takıma girdi, Avrupa üçüncüsü oldu. Zaten Türk güreşi tarafından hem ağır siklette hem yağlı güreşte çok sevilen, sayılan, gerçekten bütün güreşçilerin, yani güreşle ilgilenen herkesin takdir ettiği kişilikli, onurlu, iyi bir arkadaşımız. O her zaman için beyefendidir. Yani yenildiği zaman da sevinmesi de kendisine göredir. Yenildiği zaman da yine rakibini tebrik eder.
Evet.
Altın kemeri ebedi olarak alacakken kaybettiğinde bile gayet vakır bir şekilde davrandı. Yani Türk güreş camiası olarak biz Recep Kara gibi kişilerin çoğalmasını istiyoruz.
Sevgili hocam, siz tabii güreş için şimdi Antalya Belek'e bakıldığın zaman tabii burada son zamanlarda Samsun, Karamürsel, tabii Edirne'de bir Ahmet Yavuz'umuz var. Orada da tabii diğer boylarda yani güreşçilerimiz geliyor ama Trakya'da biraz bu konularda sıkıntı var. Ama yine yağlı güreşe bakıldığında hakemlerimiz özellikle yani tarihi Kırkpınar'ın başçazgırı Şükrü Kayabaş, yine Ali Osman Uzçetin, evet. Bunun yanı sıra son zamanlarda meydan hakemi çok güzel bir profil kazandı ve orada Hüsnü Patron. Bu gibi değerler çıkarken başpehlivanlıkta biraz sıkıntılar var. O zaman hal böyle olunca tabii gözler Belek'e çevriliyor. Belek'in tabii bu seneki 650. Kırkpınar'da sadece başpehlivanlıkta değil, diğer boylarda da üst kademe geçen sporcuları var. Biraz onlardan bahsedelim. Osman Aynur'un yanı sıra tabii Mehmet Yeşil Yeşil ve Ali Gürbüz istikrar devam ediyor. Bu konuda biraz bize bilgi verir misin? Nedir bunun hikmeti?
Şimdi Belek Belediye Başkanımız Yusuf Mecek güreşi çok seviyor. İki tane de oraya güzel Atınç Korkmaz'la Okan Aksoy antrenörleri var kulübün. Baş pehlivanlardan işte Ali Gürbüz, Mehmet Yeşil başta olmak üzere 2006 yılı baş pehlivanı Osman Aynur, Sermest Bulut geçen yılın üçüncüsü, Hüseyin Demir, Hüseyin İyican, Salih Dorum gibi derece yapmış ve piyasada çok iyi güreşler yapan sporcuları kulübüne aldı. Aynı zamanda minder güreşine de bu yıl güreştiler ve birinci ligde şu anda bir üst kategoriye çıktılar.
Evet.
Onların da 2 hafta sonra tekrar lig finalleri var. Başkanımız güreşi çok seviyor, çok hizmet ediyor. Dolayısıyla da yani Kırkpınar zamanı altın kemer almak için çok heyecanlanıyor kendisi. Yani güreşe her zaman gelir, heyecanlanır, böyle bizim gibi güreşin içerisinde yaşar. Belek Belediyesi tabii dediğiniz gibi Samsun'da Ankara Büyükşehir Belediyesi, Samsun'da işte Ladikler grubu falan. Kırkpınar'da da bunu gördük. Bir taraf işte Samsunlular, bir taraf Antalyalılar. Böyle tatlı bir rekabet var.
İşte Yeşil'le Fatih Atlı'nın güreşinde seyircinin yarısı Yeşil'i tutuyor, yarısı Fatih Atlı'yı tutuyor. Ali ile yine Fatih'in güreşinde yine böyle farklılıklar. Bunlar güzel şeyler. Fair play içerisinde olunca başarı da geliyor. Kulüplerimiz de iyi destekliyor. Ankara Büyükşehir de yavaş yavaş güçleniyor Belek Belediyesi'nin karşısında. Ama şu anda Belek Belediyesi ekip olarak çok daha iyi diğerlerinden.
Şimdi tabii Sayın Yusuf Mecek Belediye Başkanı bu sene gerçekten zaman zaman elektriklenmeler olmadı değil.
Evet.
Mutlaka. Özellikle Ali Gürbüz'ün Fatih Atlı'yı yendiği müsabakadan hemen sonra tribünlerin önünden yani arka tarafa geçerken o arada bir elektriklenme oldu.
Evet.
Aslında burada senin de söylediğin gibi değerli hocam mutlaka tribünlerde rekabet olacak ama bunu kutuplaşmaya getirmek, liderlerin vereceği mesajlar çok önemli.
Evet. Evet.
Herkes 650 yıllık tarihi taşımanın kültürü ve bilinci desturu içerisinde olması gerekiyor. Verecekleri mesajlar, yapacakları vücut yani dili mesajları çok önemli. Bu konuda bir eğitimci olarak